Valla konu konuyu açtı, çok da lezzetli bir sohbet oldu. Devamını da yaparız. Boyun ağrısından girdik, melatoninden çıktık. Hatta yayından önce konuşmuştuk. Hasta gelmiş aslında diyor. Bütünsel bakılsa bu kadar doktor doktor gezmeyecekmiş hastacık. Niçin bu yola girdiniz? Neden bütünsel? Aslında siz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanısınız. Ama neden bütünsel? Neden önemli bu?
Çünkü bedenimiz her bir organın görevi ayrı ayrı ve bir bütün. Bir makinenin en küçük dişlisi arıza yaptığı zaman en büyük dişlisi çalışmaz, işlemez.
Evet.
Vücudumuzdaki herhangi bir şeyin eksikliği ya da vücudumuzun başka bir yerindeki rahatsızlık bütünü ilgilendiriyor. Dolayısıyla sadece radyolojinin esiri veya laboratuvarın esiri olmayıp hastanın nörolojik muayenesini ya da öyküsünü iyi dinleyip doğru tanıyı koymak gerekiyor. Bana gelen hastaların birçoğunda tanı yanlışlığı olduğu için bu yolu seçtim. Sizin aracılığınızla özellikle genç meslektaşlarıma da ne olursunuz diğer branşların stajlarına katılın. Ne olursunuz onların kitaplarını okuyun. Ne olursunuz bütüncül yaklaşın.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza, zihninize sağlık. Efendim.